Lana gibi dönme, başım döndü.
Sakin ol, yavaş lan.
Dön Mevlana gibi. İhanet eden herkes ölecek. Döndüre döndüre döndüre.
Ben de peki bir özlü söz söyleyeyim mi?
Burada tabii ki de.
Evet evet evet.
Bak çok iyi ama. Mükemmel bir şey geliyor, tamam mı?
Evet, evet.
Tamam.
Özlü söz.
Oo, oo.
Oo. Oo.
<laughs>
Oo.
Nasıl güzel değil mi? <laughs> Ondulamanda, şondulamanda.
Oo.
Günde on tane süt verir bizim banda. <laughs>
Bir daha der misin onu? Bir daha der misin? Lan!
Lan!
Oha!
Oha oğlum.
Ya nasıl? Bayıldım.
Abi şöyle yandan bak peki bana böyle yandan. Nasıl?
Yandan bakınca daha da çok belli oldu. Ulaş ne yaptın? Ne oluyor lan?
Ama bir iki saniye saydın ama.
Arkadaşlar ben Kaan Style. Bugün arkadaşlar size büyük bir haberim var. Görmüş olduğunuz gibi Style şehriyle Efe'nin şehri birleşti. Yani artık yeni kocaman minecraft şehrimiz var. Ve yanımda kim var biliyor musunuz? Yanımda Efe var.
Selam abiş. Sonunda şükürler olsun. Artık evimiz de yapılmaya başladı arkadaşlar. İnşallah evimizin yapımı bitecek yani yakında. Sonra hep beraber mutlu mesut yaşayacağız. O ye o ye o ye.
Aa bak hareketlere bak.
Yıllardır uyumuşum, bir rüyaya dalmışım, yalandan sözlere nasıl da inanmışım. Nasıldı? Evet abiş. Ne yapıyoruz?
Bizim eski Style şehrini istiyorlardı. Bir de Efe'nin şehrinde hani bir gidelim dedik. Bir birleştirelim şehirleri, çok güzel olsun dedik böyle iki şehir bir arada.
Yani ama tabii ki de bu bizim evimiz olmayacak yani. Bizim asıl yaşayacağımız ev arkadaşlar ortak bir ev olacak ve şehrin ortasında olacak. İki şehrin arasında.
Aynen öyle arkadaşlar. Şimdi diyoruz ki kocaman bir ev yapalım. Malikane gibi böyle. Ama burası da bizim böyle yani minimal bir evimiz. Bu tabi içi falan yapılmadı daha.
Evet.
Burası Style şehrinin başlangıcı zaten. Herkes biliyor burayı.
Vay be, yıllar sonra burada iki dost bir arada.
Yıllardır küllenmiş.
Aşkın var bende.
Ah ah ulan var ya, bu şehirde ne zamanlar geçti arkadaşlar. Buralarda birazcık değiştirmeler yaptık tabi. Şehrimiz büyüdü. Ama dediğim gibi bu şehirde de olacağız. Efe'nin şehirde de olacağız. Evi de değiştirdik.
Ortasında olacağız.
Aynen. Evi niye değiştirdik derseniz arkadaşlar eski evden birazcık sıkılmıştık. Hani hala eski evi isterseniz bir yere koyarız, yine şehirde durur. Ama nasıl olmuş yorumlarda yazın yine.
Evet.
Neyse Efe hadi gel bakalım şehrin ileriki kısımlarına gidelim.
Bence de gidelim abi, gel gel gel. Ama abi şu belediye binası ne güzel değil miydi ya?
Ya harbiden o çok güzeldi ya.
Lan!
Lan.
Lan!
Oğlum.
Lan!
Kaldırın elleri, kaldırın elleri, teslim olun hemen.
Oğlum çıkarın lan
Bir dakika.
Tezgah lan bu.
paraları.
Tezgah lan bu.
Tezgah lan bu, ne oluyor?
Bu bir soygun.
Abiş abiş koru beni, koru.
Bu bir soygun.
Oğlum sessiz.
Elleri kaldır.
Oğlum sessiz olun lan. Parayı verin oğlum. Elleri kaldırın çabuk.
Oğlum bu tipler ne böyle, korkuyoruz.
Oğlum gelin lan. Hadi hadi. Aa, aa.
Gelin lan. Gelin. Gelin oğlum. Allah al bakayım sana.
Oğlum.
Al bakayım.
Aa, abi tamam şaka şaka abi biziz biziz ya biziz tamam ya.
Biziz mi? Lan.
Abi biziz abi.
Lan.
Ulaş, Emre.
Abi sakin olun ya.
Ya bir, bir şaka yapalım dedik, onu da dayak yiyecektik gider ayak ya.
Şaka yaptık ya.
Lan oğlum.
Evet ya. A!
Ulan böyle şaka mı olur?
Lan oğlum siz bize şaka mı yaptınız lan? Siz bize şaka mı yaptınız?
O kardeşim sakın yapma, bu çok fenaymış.
Bu bildiğin eşek şakası ya.
O abi geldiler bana bir de elektroşok attı. Attı bir de abi ya. Sabahtan bir titriyorum.
<laughs> Efe.
Hı, bir elektrik yedim.
Bir şey diyeceğim.
<laughs>
Senin kafanda niye kelebek uçuyor? Allah Allah.
Çünkü ben kafamda uçan kelebekleri seviyorum abi.
Allah Allah. Neyse gelin bakalım şu deniz evine de gidip bir gün şey yapalım ya. Piknik falan. Bir şeyler yapalım bak.
Balık mı tutacağız?
Balık da tutabiliriz. Burada zaten bakkal var.
Vay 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 vay.
Hemen kenarında. Burada da arkadaşlar deniz evimiz var.
Oo.
Burası var ya çok tam böyle keyif yeri ha.
Harbiden ha. Şuraya şöyle bir mangal köşesi kuracaksın. Ayakları denize sokacaksın.
Yalnız
Orada var ya mangalı böyle üfleyeceksin üfleyeceksin yakacaksın. Üfleyeceksin üfleyeceksin yakacaksın.
biraz ahtapotlar fazlalaşmış burada. Ay, ahtapot var. Ahtapot var. Ne yaptın? Ya oğlum çıkamıyorum daha.
<laughs>
Komik mi?
Hadi hadi çık tamam.
Eşek. Komik mi?
<chuckles> Ama komikti komikti.
Allah'ım ya.
Bir kabul et yani.
Neyse. Gidelim bakalım şimdi. O belediye binasına gidip bakalım Efe.
Bakalım ya, o belediye binası yıllanmış bir emektar ya. O belediye binasına bir like gelir mi arkadaşlar?
Harbiden arkadaşlar. Bu arada hani sizin fikirlerinizi yorumlara yazın ya mutlaka. Bu şehri görmek isteyenler çoktu.
Aa.
Ne oldu?
Bu ne abiş?
Ha bunu Sude getirmiş koymuştu ya, ben hatırladım şimdi.
Ana. Abo.
Oğlum <laughs> nasıl da yanlıyor şuna bak.
Woohoo. Ama gacha mi jago. Mama mi je gamado.
Oğlum
Nane Tokyo.
Dur dur sakin
Mevlana gibi dönme,
Den, den, den,
ol, yavaş lan.
başım döndü.
den, den, den. Döndüm Mevlana gibi.
Arkadaşlar bizim şehir böyle işte.
Aa!
Ne oluyor, ne oluyor?
O.
Nereye gitti o?
Çarptım.
Oğlum sen manyak mısın?
Kardeşim iyi misin?
Belediye binası için arabayla mı girilir?
Meow. Meow. Merhaba Kaan Style'a merhaba.
Bu kim ya? Merhaba.
Ben kedi Musa, görmüyor musun? Meow meow.
Ee, gördüm gördüm, memnun oldum. Ulan kedi konuşan kedi mi olur ya? Allah Allah.
Ya konuşan kedi Garfield konuşuyordu ya, bu da konuşuyor işte.
Doğru doğru. Yani kö- konuşan köpek de vardı, Scooby-Doo. Neyse Efe. Allah ne yaptın?
Hoppala. Seni taşıyabiliyorum artık, güçlüyüm.
Ya Efe büyüdü ya arkadaşlar. Artık beni taşıyabiliyor. Ulan var ya güçlendi ha.
Hop şöyle. Vay be, burayı hatırlıyor musun?
Allah burayı hatırlamaz olur muyum? Burada bir sürü yaratıkla falan savaşmıştık. Herobrine'in evine gitmiştik.
Evet ama şurada sanki bir çukur gibi bir şey vardı, orada savaşıyorduk, hatırlıyor musun?
Harbi şuraya bir kırarsak. Alan kazma da yok.
Bir dakika şöyle. Ah.
Aha. Ana gitmiş lan burası.
Yok. Harbi gitmiş ya. Ah be.
Neyse buradan çıkalım o zaman ya. Dur şurada bir şey vardı.
Evet.
Düğme vardı.
Evet, o düğme hâlâ duruyor mu?
Duruyor da çalışmıyor.
Bozulmuş.
Bozulmuş. Arkadaşlar.
Bozulmuş valla.
Siren Kafa'nın evi kayboldu. Herobrine'in evi de kayboldu bu arada.
Herobrine evi de mi gitti?
Herobrine'in evi de gitti. Dur bakalım şimdi sizin şehre geçelim bir ya. Arkadaşlar şehirler birleşti ya. Mesela yoldan gidiyoruz. Şuradaki yoldan. Direkt Efe'nin şehir var. Mesela şurada da evimiz de nerede olacak?
Evimiz de nerede olacak? Burada.
Tam burada arkadaşlar. İki şehrin tam ortasında kocaman bir ev olacak şuraya.
Evet, tam buradan karşıya böyle, tamam mı? Of, mis gibi.
Allah mis gibi. Burada da yeni bir ağaçlar ekledik. Nasıl tatlı duruyor bu ağaçlar da ya.
Evet evet bence de.
Ay bakalım siz de şehri gösterin ya. Sizin şehir nasılmış?
Gösterelim abi ya.
Tamamdır, gel ben sana göstereyim abiş gel. Çok güzel bir şehrimiz var. Burada camimiz var. Böyle güzel bir cami.
Oo. Güzel.
Gördüğün gibi. Her cuma namazı buradayız. Her cuma namazı.
Evet.
Burada Ulaş'ın yalandan dümenden bir e, spora gittiği bir spor salonu var. Yalandan sporcu işte.
Kardeşim gidiyorum ya. Ne yalandan diyorsun? Gidiyorum işte.
Ayda, ayda yılda bir gidiyor arkadaşlar. Yalan söylüyor.
Bak işte.
Dur bakayım Ulaş.
Sonra burada
Biraz göbek salmışsın ya.
Abi şöyle yandan bak peki bana böyle yandan. Nasılım?
Yandan bakınca daha da çok belli oldu. Ulaş ne yaptın?
Abi tamam ya. Abi tamam abi tamam. Daha çok gideceğiz o zaman.
burada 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 abiş Gürbüz Hobi var.
Yapacak bir şey yok.
Burası Emre'nin babasının dükkanı. Oyuncak dükkanı. G R B Z Gürbüz Hobi.
Evet buraya girmiştim zaten daha önce hatırlıyorum.
Sonra sonra orası okulumuz. Kocaman bir okulumuz var burada. Gerçekten yemekhanesinden tut sinema salonuna kadar. İstersen sinema salonunu sana gösterebilirim.
Okulun içi hazır mı? Aha okulun içini yapmışlar.
Evet evet okulun içi hazır. Bak.
Arkadaşlar görüyorsunuz burada abone olup like atanlar da var bu arada. Siz de abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar.
<chuckles> Her şeyden ben de çok iyi abi, süpersin. En üst katta bir sinema salonumuz var. Sen bir sima- sinema salonuna gel bir bak. Şu sinema salonuna gel bir.
Simena mı dedi sen ya? <laughs> Simena.
Bir kekelemiş olabilir. Kesin kekelemiş olabilirim. Şimdi buradan, tamam mı?
Oo.
Hemen sana buradan ne açıyorum? Bekle bir dakika. Hemen iki saniyeni alacağım yani bak. iki saniyen geliyor. Hazır mısın?
Bir, iki. Hani?
Hayır ama ama bir iki saniye saydın ama düzgün sayamadın.
Ne oluyor lan? Emre'ye bakın.
Bak.
<laughs>
Kardeşim.
Oy.
Kardeşim benim. Oğlum oha.
Ya. Ya. Gördün mü?
Oğlum çok iyi.
Senin kanal.
Sen gidiyor musun hala okula?
Burası işte bizim sınıf. Tabii gidiyorum ya. Gitmez olur muyum? Bak Mustafa öğretmen bile.
Mustafa öğretmenim, Mustafa öğretmenim
Vay.
Kaan.
nasılsınız?
Ay hocam ne yapıyorsunuz ya?
Kaan.
Mustafa öğretmenim ne yapıyorsunuz?
Ya Kaan ne yapıyor kerata?
İyi hocam siz ne yapıyorsunuz ya? Valla. Şeyleri birleştirdik.
Ne yapalım be yeğenim? Valla zaman geçti gitti be Kaan'ım. Ne zamanlar geçti, ne zamanlar. Büyüdük lan Kaan.
Vallahi öyle oldu Mustafa öğretmenim. Sizi gördüm ya. İyi gördüm size he.
Ya tabii ya, ben her gün spora gidiyorum. Bu Ulaş'ı öğretiyorum da spor yapamıyor ya bu beceriksiz.
Allah.
Ya Mustafa öğretmenim şimdi abimin yanında yani ayıp olmuyor mu sizce de? Ama şöyle yandan bakarsanız daha iyiyim görüyorsunuz. Şöyle.
Peki Mustafa hocam bir şey soracağım.
Evet, dinliyorum.
İzleyicilere bir öneriniz var mı? Hani tavsiye, hayat tavsiyesi.
Hayat tavsiyesi çocuklar. Hayat bir gündür, o da bugündür. Her günü son gününüz gibi yaşayın. Teşekkürler.
Vay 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 hocadan özlü sözler ha.
Oo.
Şimdi burası.
Kardeşim ben söyleyebilir miyim bir tane özlü söz? Bir tane ben söyleyeyim mi?
Evet. Evet.
Kardeşim, haksızlık karşısında susan dilsiz şeytandır kardeşim.
Oo.
O! O zaman ben de buradan ben de buradan bir raconu kesiyorum.
Ya.
Hazır mısınız? Hazır mısınız?
Kes kardeşim. Hazırız kardeşim.
İhanet eden herkes ölecek. Dön dere dön dere dön dere dön dön dere dön dere dön dere dön.
Al işte. Ben de peki bir özlü söz söyleyeyim mi?
Burada tabii ki de.
Evet, evet, evet.
Bak çok iyi ama. Mükemmel bir şey geliyor, tamam mı?
Evet, evet.
Tamam.
Özlü söz.
Oo, oo.
O! O! O!
Nasıl güzel değil mi? <laughs>
O!
Of Allah'ım bunu yapmasam olmazdı.
Et etkisi çok ağır sürdü.
Çok ağırdı. Bu çok ağır.
Etkisi çok ağır sürdü. Burası kafemiz, kafemiz. Böyle burada çay kahve servislerimiz mevcuttur. Böyle yani güzel bir kafe.
Oo. Güzel güzel.
Kendileri daha açılmadı. Yapılıyor şu an, yapım aşamasında. Bura lunapark biliyorsun abiş.
Hı hı, burayı da görmüştüm. Arkadaşlar vallahi buralarda güzel vakitler geçer ya. Bir şey fark ettiniz mi arkadaşlar?
Bak, bak.
Efe'nin şehrinde yapılar çok büyük. Bizim şehirde biraz daha küçük.
Burada bir bankamız var. Böyle daha yapılmadı.
Hmm.
Daha paralar maralar inmedi. Şehre indireceğiz yani.
Bir şey soracağım ya.
Sorun yok. Burada hastanemiz var.
Niye burası her taraf kar oldu?
Hastanemiz yapılık ama.
Her taraf kar.
Kar yağdı, kar yağdı abiş, kar yağdı biliyor musun? Burası ekvatorun iki yüz milyon o yüzden yağdı.
E bizim şehre niye yanmadı? Bu bizim şehrin başı mi?
Sizin, eee, ki şehriniz kârlı değil o yüzden. <chuckles>
<laughs> Ya bir şey bulamadı, bir şey bulamadı.
O!
Gel abiş gel, hastaneyi göstereceğim. Hastanenin içi yapılı.
O yapılı mı? Bir gidip bakalım o zaman.
Abi canım.
Efe hastanede. Güzelmiş ha. Otel gibi.
Bak şöyle abi canım, son model hastane. yüzde yüz orijinal. Türk yapımı, Türk malı.
Bu önemli.
Merhaba, merhaba. Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Hoş bulduk doktor bey, hoş bulduk. Ne yapıyorsunuz?
İyiyim, siz nasılsınız ya? Neyiniz var Kaan Bey? Anlatın bakalım, hemen çözerim. Ben dünyanın en iyi doktoru, Doktor Hamsi. Burası da ameliyathane herhalde böyle. Yoğun bakım odası mı? Öyle bir şey herhalde.
Hmm. Valla bayağı yatak var ya. Güzel. Ha- hastane güzel yani.
Tabii tabii. Burada, e, Ulaş Bey yani yedi yirmi dört burada geçiriyor kendisi. Sakatlanıyor sürekli spor yaparken. Kendi kilosundan daha fazla ağırlıklar kaldırıyor. Sonra hastaneye
Evet,
Oo.
getiriyoruz işte.
maalesef.
Evet. Burada da, e, Ulaş'ın emniyete arabayla girdi. Yani kullanmayı bilmediği için. Çarptı camlara, böyle kırmış gördüğünüz gibi kendisi.
Ben de bilerek böyle yaptığını sandım.
Kardeşim Abi
Buraya kırdı <laughs> Allah'ım.
Burası sorgu odası.
sanatsal bir çalışma var ama burada.
Evet.
Bak kapı.
Ya tabi tabi.
Geç karşıma abi. Seni hemen bir sorgulayayım. Evet.
Ne sorgusu ya?
Kaan Style'ı neden öldürdün? Söyle.
Ne Kaan Style'ı öldürmesi kardeşim, ne diyorsun?
Niye öldürdün Kaan Style'ı? Söyle.
Ölmesi gerekiyordu. Lan oğlum lan ne yaptın? Çarpılıyorum lan. Efe.
A, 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 abiş, abiş ben biraz role kaptırdım kendimi, kusura bakma. Vallahi biraz role kaptırdım.
Oğlum dünyam ters döndü az önce.
<laughs> Burası, burası belediye binası.
Gülme.
Oo.
Şu makam odası beni benden aldı. Bu makam odasını ben mi yapmıştım ya?
Hmm.
Bu makam odasını Cengiz mi yapmış acaba? Cengiz'de bu kadar yetenek yoktu ya <laughs> sanki.
Cengo nerede say ya?
O var mı Cengiz? Cengo'nun interneti abi.
E giden başka yerlere bakalım o zaman. Benim görmediğim bir yer var mı?
Senin görmediğin bir yer var.
Aha göster, oralara göster, merak ettim.
Burası.
Bura nere?
Burası ne alanı biliyor musun? O, Y, O, Y, O, Y, O, Y, Ne, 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 ne.
<laughs> Oğlum he.
Efendim.
Peki sana bir sihir numarası göstereyim mi?
Ee, göster.
Adabra kadabra. Dondulamanda, şondulamanda.
Günde on tane süt verir bizim banda. <laughs>
Arkadaşlar az sonra izleyecekleriniz şeyler tamamen illüzyondur, gerçek değildir, tamam mı?
Anda bir daha der misin onu? Bir daha der misin? Lan!
Lan!
Oha!
Oha oğlum!
Ya nasıl? Bayıl.
Abi bak seyret beni abi.
Tamam seyrediyorum.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah!
<laughs> Ne yapıyor?
Allah! Allah!
Yükseldikçe o yükseliyor.
Oo.
Bismillah.
Yüce Honoz.
Allah.
Yüce Honoz.
Yarım ay kapı.
Oğlum kapılara ne olmuş?
<chuckles>
Allah Allah. <laughs> Bir açılıyor, diğeri kapanıyor.
Abi yeni moda bunlar. Yeni moda. Yeni yaptırdık bunları.
Ee, burası kimin evi? Neyse arkadaşlar bir de bu şeyleri tamamlanınca görün yani. Takipte kalın arkadaşlar. Şeyleri efsane şeylere dönüştüreceğiz.
Müthiş olacak. Müthiş.
Efe hala bayıldı. Efe oğlum. Kafasında hala kelebek uçmaydı. <laughs> Ya şu kaplumbağa sırtını nereden bulmuş bu ya?
Aa, az kalsın kafanı çıkartıp yere atıp sektirdiğini zannettim ya. Yemin ederim çok korkunçtu biliyor musun abi? Neyse devam edelim. Evet.
Ondan sonra uçuşa geçti. Efe harbiden uçtu.
Evet, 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 evet. Evet, şimdi burası villa sitemiz.
Oo.
Kendileri Mustafa öğretmenimiz burada yaşıyor. O sanki kapısında bir sorun varmış gibi ama. Tamam, yokmuş kapısı.
Düzeldi tamam.
Tamam tamam, sorun yok.
Evet buralara baktık Efe. Burası zaten sizin eskiden yaşadığınız ev.
Evet. Abiş gel.
Ah ah.
Gel.
Geliyorum.
Orayı bırak. Sen bu adamla tanışman lazım. Bu adam Türkiye'nin en iyi berberi.
Harbiden mi?
Berberci Muhittin.
Aleykümselam, aleykümselam. Nasılsınız Kaan Bey?
Ya vallahi iyiyim iyiyim Muhittin Bey, siz ne yapıyorsunuz ya? Böyle güzel mekanmış, beğendim.
Burası, burası Türkiye'nin gelmiş, geçmiş, ağası, babası, paşası, mafyası, devlet büyüğü, herkes burada tıraş olur.
Kaç para bu arada tıraşlar?
Kardeşim elli lira versen yeter.
Oha tamam, ben şu an burayı sevdim bak, elli liraysa çok iyi. Mükemmel.
Bilmi Aa, bu ne biliyor musun abiş? Bu ne biliyor musun? Bana bunun ne olduğunu söyleyeyim ben sana.
Pasta.
Hayır, bu portakallı Pekin ördeği.
Portakal. <laughs> Ya. Oğlum ne alaka ya?
Evet.
Evet öyle öyle. Öyle değil mi Ulaş?
Benim bir tane arabam vardı. Nerede o? Burası tamirhane.
Ara
Tamam, burası cami. Buraları gezdik.
Abi araba arabamı Ulaş patlattı ya.
Patlattı mı? Ulaş ne yaptın?
Ya abi abi ama yemin ediyorum tamir ettim ya. Vallahi tamir ettim.
Evet.
Açtım YouTube'dan ay şey pa- pardon çok pardon. Yani e, tamir ettim yani.
YouTube açmış, YouTube açmış, YouTube'a Ferrari tamir videosu yazmış. İlk çıkan videodan arabayı yapmış bana verdi. Lastikler, mastikler, frenler patladı. Biz de girdik duvara hep beraber.
Uzaktan eğitimli araba tamiri olursa böyle olur yani. Neyse arkadaşlar, o zaman bu videoyu izlediğiniz için sağ olun. Görüşmek üzere, kendinize çok iyi bakın ve...
Bye bye.
Lan oğlum.